Bir sevda ateşi var yüreğimde, bir hazan güneşi var günlerimde. Dünlerim, bugünüm, yarınlarımda hep sen olacaksın bir ömür boyu. İlk aşkım, ilk tutkum, ilk gözyaşımsın. İlk sevdam, ilk rüyam, ilk kalp ağrımsın. Bugünüm, dünlerim, yarınlarımsın. Hep sen olacaksın bir ömür boyu. Sen beni arayıp sormasan bile, kanayan yaramı sarmasan bile, akan, akan gözyaşımı silmesen bile, hep tek kalacaksın bir ömür boyu. Bir değil, bir değil 1001 yıl geçse aradan, hiç haber gelmese bana sıladan, bahtımı kara yazsa yaradan, hep sen olacaksın bir ömür boyu.